Mustafa Han neredesin? Aa, aa bu ne ya böyle evin ortasında bir kutu var. Ah, hareket ediyor. Nedir bu ya? Arkadaşlar bu kutu hareket ediyor. Ay çok korktum.
Ben yok.
Ses de çıkarıyor ya. Baba bir tıklatacağım gerçekten. Ne ki bu? Aa, o da içeriden ses çıkartıyor, tıklatıyor. Ne olabilir bu ya? Çok korkuyorum. Biraz alttan bakacağım. Aa, balonlar var. Ne olabilir bu ya? Evin ortasında bir tane kutu var ve hareket ediyor. Alttan da balonları çıkartıyor. Çok ilginç bir kutuymuş bu. Şöyle bakacağım ya gerçekten. Ama korkmaya başladım. Aa, aa ne oluyor, ne oluyor? Bu nedir? Hareket eden bir kutu mu? Bu kutu hareket ediyor arkadaşlar. Aa, bir sürü balon döktü. Kutu da ortada hareket ediyor ve çok korkunç. Mustafa sen miydin?
Ya ben kutu adamım.
Sen kutu adam mısın? Çok ilginç bir oyun. Bu kadar balon nedir ya? Hepsini nasıl sığdırdın o kutunun içine?
Ben ama
Bakayım. Sen misin ya? Neden beni kandırdın?
bak şimdi.
Sen beni kandırdın mı bu kutuyu? İçine girmişsin, beni kandırıyorsun. Burası senin evin mi oldu ya?
Evet.
Çok güzel bir kutuymuş. İçine de bir sürü balon doldurmuşsun. Ama patlayacak şu balon. Oğlum. Çok güzelmiş. Ama beni korkuttun gerçekten birazcık.
Evet, orada yeşil olma.
Tamam. Çok güzel bir yermiş ya bu. Bayıldım evine. Ben de gelebilir miyim?
Ne bir şey yok.
Ben de gelebilir miyim ya?
Evet.
Ama sığabilir miyim bilmiyorum ki.
Ama bu yapıyor musun?
<gasps> Çok mu büyük?
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Biraz bence.
Çok güzelmiş ama çok korktum ya. Odaya girdim ve bir anda hareket ediyor kutu. Seni arıyordum ben de. Sen benden saklandın mı?
Ah bu da mı?
Aa, çok güzelmiş. Orası ne? Kapı falan mı? Oda mı yoksa?
Hayır, pencere.
Ya sen beni korkuttun.
Burayı dönü.
Ben de sana balonları atarım böyle.
Şöyle.
Böyle atarım.
Wow. Ama evimi de saklanırım.
Ay evet, evine saklan ama şöyle atarsam ne olur?
Çok güzelmiş.
Ama ben de buraya popo yapayım.
<gasps> Aa, ya evin yıkılırsa, ben de evini böyle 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 yaparsam, yıkarsam.
Ay ben de ama çok ağrım ya. Çok ağrım.
Tamam o zaman.
YouTube, piyano YouTube.
Sen beni korkutmak mı istedin?
Evet bak şimdi.
Benden saklandın mı sen ya?
Hadi ben bunu kapattım. Sonra düzenledim.
<gasps> Gizlendin benden.
Hırsız yaptı bunu. Hırsız.
Aa, aa çok ilginçmiş. Ama bu kutuyu artık götürelim.
Sütüm. Bu şişesi ne?
Olur mu? Bu kutuyu artık götürelim mi oğlum?
Hani bu şişesi de bu mı?
Bilmiyorum ki, içinden geliyordu ses, sendin yani.
Bu şişesi de. Hayır.
Aa,
Başta da tanıdan ses geliyor. Bu hırsızın sesi geliyor.
aa, hırsızın sesi mi? Sen yine beni korkutmaya çalışıyorsun ya. Bu sefer korkmayacağım gerçekten.
Hayır.
Hadi balonları geri koy.
Korkmuyor.
Evine gir. Yeter. Ben artık korkmak istemiyorum. Sen beni korkutuyorsun hep.
Aha,
Seni yaramaz çocuk. Gir hadi evinin içine gir.
ben ama tekrardan tutayım ben de.
Hayır ya, beni tekrardan korkutma. Gir bakalım. Tamam. Artık sen orada yaşayacaksın. Orası senin evin oldu.
Bu oraya sayamadım. Ama buraya ben sayamıyorum.
Tamam o zaman. Ya çok güzel oldu. Hadi bakalım.
Hani buraya da ocak koyabiliriz istersen.
Evet, bayıldım gerçekten.
Yıkıyor.
Yık bakalım.
Yıkılmıyor.
Bayağı sağlammış. Çok güzel.
Yapıştı mı acaba?
Bayıldım evine oğlum. Gerçekten güzel.
Yapıştı mı acaba?
Olabilir.
Aa, bu zaten gitmiyor bak artık.
Tamam. Hadi şu balonları topla bakalım.
Tamam.
Çok çok fazla balon dağıttın buralara.
Ben de popo yapmayı şimdi.
Evet.
Bize bir ateş lazım, ateş suyu.
Karanlık oldu biliyor musun böyle?
Anne ateş suyu lazım.
Bak böyle aydınlık, bak böyle karanlık oluyor.
Anne hadi ateş suyu lazım bize.
Tamam, tamam oğlum.
Ateş suyu.
Evet, yapalım.
Hemen tuvaleti yaparız.
Peki bir kez bay bay der misin?
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.